Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda toplam 11 tane hesapta uzatmalar bölümünde bulunan 95 artı oyuncu paketini açacağım. Bakalım hangi hesaplara iyi kartlar çıkacak. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Sözü çok fazla uzatmadan hemen ilk hesaptan videomuza başlamak istiyorum. Uzatmalar bölümüne ilk hesapta geldiğimiz zaman sizler burada bu paketin yenileceğini görebilirsiniz. Ama ben bu videoyu kanala ne zaman yükleyeceğim maalesef bilmiyorum. 95 artı oyuncu paketimiz yaklaşık olarak ben bu videoyu çektiğim zaman 5 saat sonra yenileniyor ve ben hesapta hemen 1000 puan harcamak istiyorum. Bakalım. Umarım 95 iken 96 iken oyuncu çıkmaz diyorum. Baktığımda evet, 95 gen oyuncu çıkmamış olabilir belki ama 4 tane 96 gen oyuncu çıktı ve devamında bir tane Euro etkinliğinden 97 gen kart burada görüyorum. En pahalı kart şimdi hangisi olur? 97 gen kartın ben daha pahalı olacağını düşünüyorum. Fiyatları maalesef bilmiyorum. Fiyatları kontrol etmem gerekiyor. Tüm oyuncu kart fiyatları birebir aynı ama ben buradan o zaman Okocha kartını almak istiyorum. Hemen onayla diyelim. İlk hesaba 96 gen oyuncu ile başladık. Son 95 artı paket açılım videomuzda hatırlarsınız bu paketten 101 gen oyuncu çıkardım. Dilerseniz o videoyu şu an kartlar bölümünden bulabilirsiniz. İkinci hesaba geçelim bakalım. 95 artı uzatmalar paketinde ben şimdi bu hesaba güzel bir kart istiyorum. Bakalım ne geliyor? 100 gen oyuncu var mı burada? Evet, şimdi yani 100 gen oyuncu yok. Bir tane 95, 4 tane 96 gen kart çıktı paketten. Sabitzer, Sanchez kartımız burada. Son kartımızı görüyorsunuz. Hangi kart daha pahalı? Bence burada en pahalı kart son kartı olabilir. Maalesef yine yanıldım. Burada tüm oyuncu kart fiyatları birebir aynı ama ben yine de son kartını almak istiyorum. Onaylı diyelim. İlk hesaba Okocha, ikinci hesaba son kartını aldık. Bakalım geriye kalan 9 hesaba hangi kartı alacağız? İlk iki hesaba 96 gen kart aldık ve şu an 3. paketteyiz. Bu paketten 98 gen kart çıkabilir mi? 97 Kvaratskhelia kartını görüyorum. Kvaratskhelia kartı dışında yüksek gen kart maalesef yok. Bir tane 97, bir tane 95 gen kart burada. Geriye kalan son 3 kart 96 gen. Kvaratskhelia kartı burada daha pahalı. Yani diğer kartlara nazaran daha pahalı olabilir. Yine yanıldım, yine yanıldım. 97 gen Kvaratskhelia kart fiyatı maalesef yine burada görmüş olduğunuz tüm kart fiyatları aynı. O yüzden ben Kvaratskhelia kartını almak istiyorum. Sıfırdan hesaba geldim şu an ve kulüpte falan bir değişiklik yapmadığımı sizlere göstermek istiyorum. Kulüp aynı ve uzatmalar paketinden iyi bir kart istiyorum. Çünkü hesapta benim coins'e ihtiyacım var. Yeni kartları takıma almak istiyorum.
Şimdi en iyi etkinlik paketini değil 1000 puan harcıyorum ve toplamda hesapta 2136 puanım var. Paketten ne geliyor? 98 gen. Tabi diğer hesaplarda çıkmadı ama bu hesaba Del Piero'yu çıkardım. Musiala kartı burada. 95 ve 96 gen kart fiyatlarının 15 milyon ama Del Piero kart fiyatının 20 milyon falan olacağını düşünüyorum. 20 milyon falan değil, hepsi hikaye. 16 milyon 900 bin coins ama yine de diğer kartlara nazaran daha pahalı olduğu için ben bu kartı almak zorundayım. Del Piero kartı 98 gen karttan bahsediyorum ama fiyatı 16 milyon. 95 artı uzatmalar paketine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk 4 paketten maalesef iyi kartlar çıkmadı ve şu an bu paketlere baktığımda yine iyi oyuncular çıkmadı ama Drogba kartı burada. Kvaratskhelia görüyorum. Tot etkinliğinden Saka kartını çıkardık. 97. Bu videoda sadece bir hesaba, az önceki hesaba 98 gen oyuncu çıkardım. 98 gen kart dışında yüksek gen oyuncu yok henüz. Tüm kart fiyatları aynı zaten. Ben burada yüksek gene sahip Drogba kartını almak istiyorum. 5. hesaba Drogba kartını aldık. Az önceki hesaba 98, bu hesaba 95 gen kart, pardon 97 gen kart. Paketler güzel değil maalesef. İyi kartlar çıkmıyor ve şu an tamam. Rüdiger kartı burada 98 gen. Az önceki hesapta da gerçi 98 gen kart, yani iki hesap önce 98 gen kart çıktı ama ya fiyatlar neredeyse birebir aynı. Rüdiger fiyatını merak ediyorum şu an ve hemen bir bakmak istiyorum. Rüdiger fiyatı yani en fazla 17 milyon falan olur gibi geliyor bana. Bakalım şuradan. Oha! Bu kart 40 milyon. Ben böyle olacağını hiç düşünmemiştim bu arada. 22 milyon coins, 96 gen sahibi Carlos Alberto kart fiyatı 40 milyon. Rüdiger kart fiyatı olduğu için ben hemen buradan Rüdiger kartını almak istiyorum. Güzel kart, pahalı kart. O zaman yani hesabı almamız daha iyi olur. Hesapta Rüdiger kartını çıkardık ama pazarda yani kaç tane Rüdiger kartı var bilmiyorum. Program bölümünden UCL final yolu olarak ayarladım ve stoper Rüdiger kartı işte burada satın al diyelim. Kaç tane kart var? Ben 39 milyon coins'tan anında aslında Rüdiger kartını satabilirim. Çok fazla kart yokmuş en azından, güzel. Rahat bir şekilde o kartı satabilirim. Uzatmalar paketi bir yeni hesapta devam ediyoruz. Bu hesabı da ben aynı şekilde aynı güzellikte bir kart istiyorum ama daha iyi, yani Rüdiger kartı dışında 98 gen kart dışında 99-100 gen oyuncu çıkarırsak daha iyi olur tabii ki de. Yok maalesef. Kane kartı burada, Grealish'i görüyorum. Van Dijk kartımız. Fiyatlar birebir aynı olacak ama ben yine de kontrol etmek istiyorum. Söylediğim gibi kart fiyatları birebir aynı. O yüzden ben buradan hemen Grealish kartını alıyorum. Bu hesapta da maalesef 98 gen dışında yüksek gen kart paketten çıkmadı. Artık videoda son 4 hesabımız kaldı geriye. Bir hesaba sadece 98 gen kart çıkardık ve kart fiyatı 40 milyon. Ama geriye kalan son 4 hesaba acaba daha iyi bir kart çıkabilir mi bilmiyorum. Göreceğiz.
Buradan şimdi en yüksek gelen kart 97 Müller kartı oluyor ama Centurialar etkinliğinden olduğu için kendisi ben kart fiyatının da iyi olacağını sanmıyorum. Yine kart fiyatları birebir aynı. Oyuncu fiyatlarına bakmamıza bence hiç gerek yok. Ben direkt şuradan Müller kartını alıyorum. Pazarda şu an durumların böyle olması bayağı bir kötü ve uzatmalar 95 artı oyuncu paketi daha da kötü. Ben bilmiyorum ya, son anda iyi bir kartın çıkacağını düşünüyorum. 1000 puan tekrardan harcadım ve toplamda hesapta 10.000 puanım vardı. Paketten Messi kartı. Evet, Messi kartı diğer oyuncu kartlarına nazaran daha iyi olabilir. Öyle de oluyor zaten. Totti Messi kart fiyatı 18 milyon 400 bin coins. Diğer kart fiyatları 15 milyon. O yüzden ben buradan Totti Messi kartını alıyorum. Yani daha iyi Messi kartı isterdim tabii ki de ama 95 iken hiç de fena olmadı gerçi. Son iki hesap ve son iki paket kaldı tabii ki de geriye. 95 artı bu paketten 4 saat sonra paketimiz yenileniyor ve iyi bir kart. 10.000 puan ve pardon 1000 puan Modric kartı, Ferdinand kartı burada, Di Marco'yu görüyorum. Hangi kart daha pahalı bakmak bile istemiyorum çünkü kart fiyatlarının aynı olduğunu biliyorum. Fiyatlar aynı değilmiş bu arada. Di Marco kart fiyatımız 18 milyon sanırsam. Buradan en pahalı kart Di Marco kartı. İyi bir kart son hesaba gelir mi acaba? Paketi açacağım ama bakmak istemiyorum. Şöyle 1000 puanı harcadım ve pakete bakmıyorum şu an. 3, 2, 1 diyelim. Pakete baktığımda maalesef olmadı. Simons kartı burada. 96 iken 2 tane, 3 tane kart görüyorum. Hangi kartı alalım? Fiyatları kontrol ettim bu arada. Simons kart fiyatı 15 milyon, 95 iken kart fiyatı, Harastin kart fiyatı 10 milyon, bayağı bir kötü. 96 Crouch burada 16 milyon olduğu için ben zaten buradan Crouch kartını almak istediğimi sizlere söyledim. Bu kartı da alıyorum. Neyse, ben artık videomuzu yavaştan burada bitirmek istiyorum. Bugün görmüş olduğunuz gibi toplam 11 tane hesapta uzatmalar paketi yaklaşık olarak 4 saat sonra yenileniyor ve ben paket açılımını yaptım. Bu video kanala ne zaman yükleyeceğim bilmiyorum maalesef ama görmüş olduğunuz gibi 11 hesaba sadece bir hesapta 98 gen Rüdiger kartını çıkardım ve Rüdiger kart fiyatı 40 milyon. Onun dışında geriye kalan son 10 hesaba iyi bir kart çıkmadı. Bir hesaba Messi kartını çıkardık. Fiyatı o kadar da iyi değildi maalesef. 18 milyondu. O yüzden 10 hesaba iyi kart çıkmadı. Neyse, umarım sizler uzatmalar paketinden daha iyi oyuncular çıkarmışsınızdır. Videomuz bu kadardı ve videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.